Fakültemiz, sağlık bilimlerinin farklı alanlarında nitelikli, çağın gereksinimlerine uygun bilgi ve becerilerle donanmış sağlık profesyonelleri yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Beslenme ve diyetetikten ergoterapiye, fizyoterapi ve rehabilitasyondan hemşireliğe, odyolojiden sağlık yönetimine kadar geniş bir yelpazede eğitim veren bölümlerimizle sizleri alanınızda uzman, etik değerlere bağlı ve topluma hizmet etmeye hazır bireyler olarak yetiştiriyoruz. Akademik kadromuz sağlık sektöründe deneyimli ve alanlarında öncü akademisyenlerden oluşmaktadır. Modern dersliklerimiz, laboratuvarlarımız ve uygulama alanlarımız ile hem teorik hem de pratik anlamda güçlü bir eğitim altyapısı sunuyoruz. Fakültemizde öğrenci merkezli eğitim anlayışını benimsiyor, küçük gruplarla aktif katılımı destekleyen, soru sormanıza ve araştırmanıza fırsat veren bir ortam sağlamaya özen gösteriyoruz. Ayrıca üniversite yaşamınız boyunca sosyal ve kültürel ve sportif etkinlikler ile kendinizi her alanda geliştirme imkanı bulacaksınız. Öğrenci topluluklarımız, sosyal sorumluluk projelerimiz ve bilimsel etkinliklerimizle dolu dolu bir üniversite deneyimi sizleri bekliyor. Unutmayın ki sağlık alanında çalışmak sadece bir meslek değil, aynı zamanda insan hayatına dokunan, topluma katkıda bulunan kutsal bir görevdir. Bu yolculukta sizlere rehberlik etmek, bilgi ve tecrübelerimizi paylaşmak ve sizlere mesleğinizde en iyi yerlere taşımak için buradayız. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ailesine katılarak geleceğin sağlık profesyonellerinden biri olmanız dileğiyle hepinize başarılar diliyor ve heyecanla aramıza katılmanızı bekliyoruz.